Benim kayıt tuşu hangisi? Beyler size eee, video çekmeye çalışıyordum ki neden? Neden diye soranlar var. Kanal boş kalmasın diye. Sonra ben eee ona çalışırken eee, mikrofon ne bileyim ekran ayarı vesaire yaparken benim kolum gel sen limonlu sodaya çarp. Sen gel o limon çarp işte, ondan sonra benim masanın içinden geçildi. Her yere limonlu soda döküldü. Sonra eee, ben onu temizlediğim için video bu. Neyse hadi geçek video şey yapak ya, video yani video çekek yani. Önemli. Ben sü ben <laughs> kendime bakamıyorum. E, hepinize selamünaleyküm. Ben e, Hacı Bey Kafali Right YouTube. Bugün Mami yok. Mami işçi Mami. Köylünün dostu Mami çalıştığı için Mami'nin yerine ben video çekiyorum. Bir tane de altın çıkıyor. Çıkmasa zaten savaş çıkartırdım. Arkadaş geliyor mu? Gelmiyor. Şimdi ona şöyle bir yan taraf gri. Şöyle basalım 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 basalım. Yukarıya yapmak soloda iyi. Bloğum yetmeyecek şimdi ama. Yetti. Tamam, birazcık onun çıkmasını bekleyelim. O çıkınca aşağı atlayacağız, tamam mı? Çıktı. Şuraya atladık. Yok ya. Evet abi. İlk videodan. Yani çok iyi ya. Mesela girdiğim gibiyle. Çok iyi ya valla. Neyse oyun başlasın geliyorum. Evet beyler devam ediyoruz. Az önce hile geldi. Gelmesin. Niye hile gelsin değil mi? Abi ben video çekip konuşmaya çalışırken oynayamıyorum. Bir tane daha çıktı. Çok zor. Mami nasıl yapıyor bilmiyorum da şunu artık alır mısın yeter ya. Mami nasıl yapıyor bilmiyorum ama helal olsun. Ve soloda bile konuşabiliyor yani adam. Üstümde biri var. Hop. Tahmin etmiştim zaten. Geleceksin. <laughs> Dur dur yazdı. Niye? Hoppa, hoppa, hoppa. Şunu bir yiyelim. Koşalım. Aa. Çok iyiyiz. Buradan şöyle abi.
Hadi eyvallah. Güzel oynadık. Hop solu çekledim. Sadece mor kaldı ya. Zırh alıp görünmez mor kıracağım. yüzde yüz kazandık mesela şu an. Sağda mı gördüm ben onu? Nasıl gördük? Buraya mı yol yapıyor? Aynen. Bunu yapıyorsun. Bunu içiyorsun. Tamam. Bir anda sürpriz yapacağız arkadaşlar. Geldin lan geldin. Ya Allah Allah ya. Ne kafa açtı ya. Birinci olduk. Kafa açıyorlar ya. Neyse hadi başlayınca geliyor. Bu CraftRise'de galiba başka map yok ya. Hep aynısını oynuyoruz. Yan tarafımda kim var? Ben neyim? Ben yine turkuazım oğlum. Girdik hile geldi. Girdik turkuaz olduk. Ve şimdi yine turkuaz olduk. Yan taraf maviydi az önce. Ping mi var lan sunucuda? Mami diyordu ping mi ping diye. Aklı atladım. Kırdım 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 kırdım. Hop hop. Olarak. Makro musun lan sen? Aa.
Deli deli oldum da taşa sordum, yar oturmuş.
Ne yapıyor oğlum bu? Ne yapıyor? <laughs> Pingi mi var, makrosu mu var anlamadım. Koşacağım direkt. Öl artık. Pingi mi vardı, hile miydi anlamadım ama artık ölmesi lazımdı yani. Ortaya biri gelmiş ama. Bir selam verelim. Ne yapıyorsun birader ya? Şu an seni kıracağım biliyorsun değil mi? Şu an sen kaşındın yani. Diyorsun ki abi abi gel beni bir kır ya. Yani bana onu diyorsun yani. Ya benim şu oyunsal zekamı ne yapacağız beyler? Buradan alacağız bunu. Konuş artık. Bekleyemezdik. Market açılmadı abi. Bir tane Gapple'ımızı alalım. Beni kırmaya gidiyor bence. Aklı varsa gider yani. Ama görünmezliğim var işte.
Nerede acaba? Hop sola döndüm. Neyse şuradan zümrüt açalım. Takipleyici. Aynen bana gidiyor. Ama iki tane ender incim olduğunu bilmiyor işte bu arkadaşımız. Aa, yandan yanına gitmiş. Nerede bizim base'de? Hop. Aa. Böyle bir hareket. Şöyle bir hareket. Şöyle bir attık. Kazandık abi. Kazandık abi. Yeni partta. Yeni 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 part. Yeni, yeni. Beyler şimdi biraz düşündüm. Mami Allah. <laughs> Ben kendimi göremiyorum. Mami video çekiyor. Sonra içinden ayıklıyor böyle. Sonra ayıklıyor böyle. Video koyuyor. Şimdi ben keşke arkaya kendime müzik açsaydım ya. Böyle paranoyak gibi oldum. Kendi kendime konuşuyorum ya. Biraz kötü hissetmeye başladım kendimi. Aha çok iyi. otuz iki blok alıp gelmeye çalışmış. Hayır hayır. Ah lan. Üçüncü bloğu atamadım. Oradaki blok üstüne düşecek sandım. Tam üste düşünce bloğa vurdum başta. Yapacak bir şey yok. Oyunu benim vurmam lazım. İşte o hatayı yaparsan böyle olur. Ortanın egemenliğini ele geçirip arkadaş da ortaya ilerlemiş. Tamam. Allah'tan daha zekiyim. Yetineceğiz. altı ile yetineceğiz. Kırmızı öldü. Kırmızı beni görmedi.
Ala tıkı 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 tık tık tık. Bedeli.
Oy oy oy. Tamam abi. Şöyle abi. Şöyle abi. Şöyle şöyle. Şöyle. Borca girdik daha. Şöyle. Hop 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 hop. Beyler disk yerim dolmuş. Oy, disk yerim doldu. Korkuyorum o yüzden. Videoyu şey yapamayacağım diye. Az önce kaydım ortada gitti disk yerimde olduğu için. Ve ben bir tık geç <laughs> fark etmiş olabilirim. Windows, Windows mesaj gönderdi sanıyorum. Başka şeylerden ötürü. Ee, Melih'in base bura değil mi? Ha bura. İçeride adam. Hop hop hop.
Şu hareketi yapalım. Şimdi abi. Bak şuraya atladık, kazandık, izle. <laughs> Ee, arkadaşlar ben video çektim. Ama hiçbir video çekmeye alışkanlığım, ne bileyim, video nedir, nasıl çekilir, neler kırpılır vesaire çok aşina olmadığım için solda abone olduğum isimleri göre neyse, bilmediğim için elimden geleni yaptım. Olduğu kadar bir video çıktı. Çoğu yerde sus pus oynamışım zaten hiç alışık olmadığım için. Ee, Mami isterse video yayınlanır. Sevmezse kalacak. Ama büyük ihtimalle gizli olarak kalacak ve bir gün açıp izleyeceğiz. Hadi görüşürüz. Ha bir de hakkınızı helal edin ya. Bir tık kötü video çıkardım biliyor musunuz? Mami'nin yanına yaklaşamıyoruz abi, adam çok iyi ya.